Evet sayın YouTube, Twitch'te yayındayız. Sakin sakin oynuyoruz abi. Kaybedersek de tam bir e-sporcu edasıyla GG verip hızlı şekilde oyundan çıkıyoruz. Tansel hoş geldin. Rush atacağım. Kutsal Roma rush'ı atacağım. Hazır hissediyorum kendimi kazanmaya. Düzgün bir rush'la oynamaya hazır hissediyorum. Belki o da tower rush şey atacak bilmiyorum ama ben tower rush atmayacağım. Düz feodal rush atacağım. Push değil oğlum o, rush. Push değildir o. Rush'tır o. Haydi başla oyun. Ey oyun başla. Gece yayınımız başladı sayın arkadaşlar. Oyun başlamadı ama. Hadi ulan artık. İt. Paş mı yani? <laughs> Yok ya, İngilizce'de paş var. Evet. Hadi bakalım başlıyoruz.
Ja. Gam jagen. Ja, ja. Was? Hack.
Spehari. Siehu Aba.
Bereit.
Botskafi. Jo.
Reti. Ja. Laufu.
Ritari. Ja.
Şurada koyunumuz var. Tamam, biz pushlamayacağız. Rushlayacağız.
Reti. Jo.
Çeşitli kısa yollar atadım kendime. Onları deniyorum.
Ritari.
Was? Jo.
Spehari. Ja, ja. Botskafi.
Bir tık lagla başladık bu arada.
Iso. Reti. Siehu Aba. Ritari. Jo. Botskafi.
Tansel kafamı karıştırma abicim.
Ja.
Chat'i okumayacağım senin yüzünden. O kadar çok boş yaptın ki. <laughs>
Ja.
Ja. In Bewegung.
Spehari. Siehu Aba. Botskafi.
Aa şey yapmamışım ya, hayret vallahi, neyse dur.
Ritari. Gom.
Klavyeyle oynuyoruz da şey yapmadık yani.
Reti. Ritar.
Ya Tansel sana yanıt vermiyorum şu an.
Hier. Lauf.
Reti.
Ja. Gehorche.
Ritari.
Reti. Holz.
Behari. Yo.
Vallahi ağır söverim abi direkt kafamı açarsam benim. Burada ciddi bir kürtaj yapı yok.
Bereit.
Behari. Siehu
Güzel, fazla koyun bulmam iyi oldu bu arada. Ayrıca ne olur ne olmaz diye şu imamı şuraya çekerek. Heh.
Inti.
Reti. Ritan.
Ja. Inti. Samono. Ja.
Tamam, bu kadar odun yeter. Gelin abi buraya. Heh.
Yo.
Ja. Verstanden. Gut.
Üstten.
Reti.
Ritari. Yo. Yo.
Tamam, şimdi adamı inceleyelim.
Ja.
Behari.
Was? Ja.
Reti. Ja, ja. Ritari. Hooray.
Ne oluyor lan? Ha.
Ja.
Ja. Ich folge.
Ne gördük lan oradan?
Folge.
Rush uğraşamam ha.
Gan. Tu.
Behari.
Ha, han varmış burada, okey.
Hier. Gan. Bereit. Ein Mühe. Versta Folge.
Boska.
Was?
<clears throat> Adam nerede bir ona bakalım.
Inti. Geheiße. Ich ja gehen.
Ritari. Ritan. Reti. Hooray.
Şimdi bu çağ atlamadan benim basmam lazım şey ya. Çok net yani.
Ja.
Okey, o çağ basıyor. Hatta bir tane daha şey kuracağız. Kışla kuracağız. Sonra ver elini şey. Tamam, şuradan altına yönelin. Şuradan da oduna yönel.
Behari. Yo.
Net bir galibiyet istiyoruz. Ivırla zıvırla uğraşmak istemiyoruz. Oğlum hiçbir şey koymadınız ya. Bize bol et ve bol şey lazım. Altın lazım.
Ritari.
Adamı bir gözlemleyelim.
Reti.
Ve bir tane daha şey at. Kışla at.
Ja.
Reti. Go.
<clears throat> Emre hoş geldin. Ne kadar koyunumuz kaldı?
Geheiße.
Reti.
Fiance! Otska.
4 tane koyunumuz kaldı.
Inti.
Tamam, şurada toplanalım abi yavaştan.
Dorfmann bereit. Ja, verstanden. Ja, Inti.
Böyle bir tane daha şey. Kışla. Sonra bir tane de ev. Adam attı basıyor.
Reiti zum Gewehr.
Evet, şurada toplanalım.
Sende mich an meine Arbeit.
Oğlum çalışsana sen ama ya. Senin çalışman lazım ağam.
Du bedarfest wes? Du bedarfest wes?
Ja, ich Rito.
Ja, Inti?
Was sind deine Geheiße?
Oğlum ey imam, sen niye buradasın ya?
Ja, hier. Gut, Pflicht drüber.
Evet, karşılıklı rushlandık arkadaşlar, hayırlı olsun. <laughs>
Ja, und?
Ja,
O Ferhat Bayrak merhaba, teşekkür ederiz. Böyle bir gece gece açtık bakalım şeyi.
Quimman. Sammern Holz.
Bırakın bakayım bir ev atın ya.
Ich werde Reitial. Ein Arm.
Tamam, bana sanırım şey attıracak ya bu.
Reitial.
Ich gehorche. Ich gar. Tu siehe aber.
Tamam, bana rush attırmadı adam. Yapacak bir şey yok. Olur öyle şeyler.
Ja, Inti? Ja, Inti? Gamnu.
O zaman biz de late'e gideriz. Ne yapalım?
Sende mich an meine Arbeit.
Sinirlenmiyoruz. Ferhat Bayrak sakiniz. <laughs> Yeni açtım ya. Gece öyle bir yeni açtım yani. Öyle çok zaman olmadı.
Sende mich an meine Arbeit.
Reiti zum Gewehrkorn.
O güzel. Güzel. Bize fazla fazla atlı ve şey lazım olacak sanırım. Atlı ve mızraklı lazım olacak gibi gözüküyor. Adam iyi şey yapmış vaziyette şu an.
Yutari Reiti.
Tabii mağlubiyette başlamak istemiyoruz. Tabii orası ayrı mesele.
Ich horm.
<clears throat> Umarız mağlubiyette olmaz sonumuz.
Du bedarfst
Oğlum siz gelin şuraya ya.
Was dann?
Bu saatte ofisten aramazlar. Çalışsanıza ey köylüler. Hadi bir tane daha şey lazım bana. Heh. Şöyle.
Welcher Bohe? Dorfman hier. Reiti zum Gewehrkorn. Also bald. Gehoret.
Aslında hata ediyorum asker basarak da. Dur bakalım.
Geheiße Quimman.
Das wird geheiße, Quirmann. Ich werde des Buben.
Ein Arunti?
Skono gebuvet.
Gerçekten bilmiyorum desem. Şöyle bir gözlemleyeceğim adamı.
Bereit zu dem Kampf.
Ja, Inti? Wir Dorfmann. Ja, verstanden.
Ja, Tom das. Skono. Ich bin bereit. Nachgeheißen.
Ja, Inti?
Tamam güzel. Çok da bir şey yok gibi gözüküyor.
Ich gehorche. Ja, und? Dorfmann. Das wird gebaut werden.
Tamam güzel geliyorlar.
Geheiße mit. Höret zu. Lasset uns gar. Alles sind Geheiße werden gehorcht. Bin fröhlich.
Ein Arenti.
Tabii şu an çağ falan atlarsa başka bir şeye evrilebilir oyun da. Umarım çağ falan atlamaz yani.
Bereit. Ein Arenti.
Hayır hayır yapma onu.
Gehoret. Arbeiten auf dem Apparat.
Evet adam tahmin ettiğimiz üzere çağ atladı. Tamam ona fırsat vermeyeceğiz. Bir gidelim şöyle. Şöyle bir dalalım. Hiç sorun değil. Vurun. Çok iyi. Yık abi. Vur vur vur.
Geheiße, Quirmann. Zieht aber. Ich werde dich.
Oo Emre. Sağ ol kardeşim. Kesene bereket diyorum.
Speertrager! Bereitet Kommet, Leono! Ja.
Ich gehorche.
Ja, Inti? Das.
Sende mich an meine. Ich marschiere zu deinen Soldaten. Streck vor uns.
Ein Inti? Gehoren. Das han ich gern.
Evet, riskler alınsın abi.
Ist getan.
Yürüyoruz şöyle.
Gehoren. Das wird gebaut werden.
Şunları yıksak yeter. Çeviremez. Asker çıkaracak şey yok çünkü.
Lauf hier. Ich sehe, ja.
Ja,
Şunları yıksak yeter. Çeviremez. Asker çıkaracak şey yok çünkü.
Lauf man hier. Ich sehe, ja.
Wir sind bereit.
Gel gel.
Wir sind bereit. Bereitet eure Speer. Arbeit ist vollendet. Antwerp, Antwerp. Bereit.
Dalıyoruz abi, buyurun.
Aufgestellt.
Bum. Geçmiş olsun. GGVP diyoruz. Güzel rush'tı. Evet, Ketlapin takip etmiş. Ketlapin teşekkürler. Emre tekrar kesene bereket. Teşekkür ediyorum. İçime doldu, 10 dakika ofisten arayacaklar. Aramadılar ama yazdılar. Adam şu an tamam rushlamıyor. Adam şimdi giysi alır. Yok, giremedi. Alamaz. Güzel oldu. Evet. Nice Spike ne yazmışlar? Pigalle 6 Ağustos. Allah Allah. Allah Allah. Bakalım. Evet, güzel windi. Kendimi tebrik ediyorum.